Merhaba sevgili terazi burçları, yükselen ve ay burcu terazi olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Hemen şöyle bir destenin altındaki enerjiden başlayalım. Terazi burcunu önümüzdeki günlerde neler bekliyor ona bakalım arkadaşlar. Bu arada enerjimize dileyen herkes dahildir. Hemen onu belirtmek isterim. Kupa üçlüsü çok güzel. Böyle bir oyunculuk enerjileri, böyle bir kutlama, böyle bir belki işte eşinle, dostunla, bir, bir sevdiğinle bir araya gelme. Böyle bir enerji var arkadaşlar. Sanki işte önemli, güzel bir anı kutlayacak gibisiniz. Hoş vakit geçirecek gibisiniz. Bir mutluluğu paylaşacak gibisiniz. Böyle bir enerji. Büyük Arkana Ay kartı ile birlikte açıkçası bu bir takım hayallerinin ve sihirbazla birlikte arkadaşlar hayallerinin gerçekleşmesi. Bir şey var ve sen bunu istiyorsun, umuyorsun ama hani yani birazcık da hayal gibi gibi düşünebilirsin. Fakat bu gerçekleşebilir. Hem de mucizevi bir şekilde gerçekleşebilir. Bir yaratım süreci, hayal ettiğim bir şeyi hani manifest etmek gibi düşünebilirsiniz. Bu gerçekleşebilir. Bu gerçek hayata dönebilir arkadaşlar ve sen bu enerjiyi, bu gelişmeyi, dediğim gibi sonuçlarını sevdiğin, sana değer veren insanlarla birlikte kutlamak gibi bir süreç yaşayabilirsin sevgili arkadaşlar. Ee, hayalini kurduğun bir ilişki varsa da bu ilişkiye ulaşma olasılığın var ama ben bunu daha çok dediğim gibi herhangi bir dileğin, bu dileğini görselleştirmen, bu görselleştirmenin belki de hiç beklemediğin bir anda gerçeğe dönmesi ve bunun neticesinde olacak olan kutlamalar gibi görüyorum sevgili terazi burçları. Şimdi arkadaşlar eğer yeniyseniz hemen şöyle söyleyeyim. E, kehanet desteleri ve tarot destelerini bir kombin halinde yorumluyorum. Öncelikle şu destemizden beş tane kart alacağım. Karıştıralım. Terazi burcu için. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiye gerçekten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz, büyüyoruz her geçen gün. Şöyle. Evet. beş kartımızı aldık. Ha, şimdi optik illüzyon diyor. Şimdi bazı şeyler tam olarak göründüğü gibi olmayabilir. Bu iyi anlamda da olabilir, kötü anlamda da olabilir arkadaşlar. Bir kartlarımıza bir bakalım sevgili terazi burçları. Terazi burcu için.
Şimdi burada ben bunu olumlu anlamda bir enerji olduğunu düşünüyorum. Şöyle olumlu anlamda bir enerji olduğunu düşünüyorum sevgili terazi burçları. Sen burada gelecekle ilgili hatta belki de ilk etapta destenin altındaki kartlar vardı ya, kiminin, kiminiz için hatta onunla bile bağlantılı olabilir ama tabii ki olmak zorunda değil. Burada şey var sanki. Sen bir şey istiyorsun fakat bu isteğin ya bir yandan evet umutlanıyorsun, beklentilerin var. Tamam mı? Geleceğe dair böyle bir isteklerin, hayallerin. Fakat bunun olmayacağına inanıyorsun sanki. <clears throat> Çok affedersiniz. Yani sanki sana göre gidişat hiç parlak değil. Sana göre bu iş hiçbir yere varmayacak ve bu sende hatta birazcık böyle bir duygusal, ne bileyim kırılganlıklar, alınganlıklar, e, demek hayat böyle, ben hiç mutlu olamayacak mıyım? Hani böyle bir şey yaşıyor olabilirsin. Fakat bu konuyla ilgili bakın diyor ki sen çok talihli bir sürece giriyorsun. Şu anda durum ve şartlar sana hiç ilerlemeyecek gibi gözüküyor olabilir. Aslında hiçbir şey olmuyormuş gibi geliyor olabilir ama aslında birçok şey oluyor diyor sevgili terazi burçları. Fakat bunu bir tek sen farkında değilsin şu anda diyor. Tam olarak göremiyorsun diyor. Biraz da dediğim gibi duygusal yaklaştığından dolayı olabilir. Belki hani bir şeyi ne kadar çok isterseniz ya da duygusal bir yaklaşımınız varsa o kadar atıyorum olmadığı zaman hayal kırıklığına uğrarsınız ya. Birazcık öyle bir durum olabilir sende. Ama aslında bir yandan da içten içe olmasını bekliyorsun ve istiyorsun gibi. İşte o haber gelmeyecek mi? Şununla ilgili bir gelişme yaşanmayacak mı? Bu durum hep böyle tıkandı mı? Ay hep mi talihsizim? Dediğim bir sanki durumla ilgili. Fakat bununla ilgili dediğim gibi arkadaşlar bu bir illüzyon. Aslında çok şey olup bitiyor ve bu çok şey olup bittiğini sen önümüzdeki günlerde göreceksin. Senin o beklediğin o gemi o limana geliyor. Anladın mı? Şans enerjileri senden yana çalışmaya, kader çarkı senden yana dönmeye başlıyor. Ve olayların çorap söküğü gibi olumlu anlamda pozitife doğru geliştiğine, beklediğin dediğim gibi haberlerin geldiğine şahit olacaksın sevgili terazi burçları. Çok çok güzel bir dönem yaşanacak. Çok güzel bir sürece giriyorsun sanki bu konuyla ilgili arkadaşlar. Bir nevi senin diyebileceğimiz bir kart çıktı. Kılıç ve terazi kartı. Bir bakalım. Tabii ki adaleti anlatır, gerçekleri anlatır. Bakalım sözleşmelerimiz, anlaşmalarımız, hukuk, kupa ikilisi, kupa onlusu. Vallahi şimdi bu nasıl bir şey? Hemen şöyle söyleyeyim. Biri senin hakkında ya çok istediğin bir şeyle ilgili bir karar vermeye çalışıyor sevgili teraziler. E, bu bir partner partner adayı olabilir. E, olmak zorunda değil. Hepiniz için duygusal bağ hissettiğiniz biri olabilir. Birçoğunuz için.
İşte bir kardeş, bir abla, bir anne, bir arkadaş vesaire olabilir. Aranız bozuktur, anlaşamıyorsunuzdur, uyuşamıyorsunuzdur, orta yolu bulamıyorsunuzdur. O başka bir şey diyordur, sen başka bir şey diyorsundur. Empati kaybolmuştur. Ee, bununla ilgili bir düzelme söz konusu olabilir. Bununla ilgili daha orta yolda buluştuğunuz, özellikle karşı tarafın aslında senin de haklılığını anladığı, empati kurabildiği, senin lehine kararlar verebildiği bir süreç olabilmekle birlikte arkadaşlar, küçük bir kısmınız için de bu illa birebir bir kişiyle ilgili olmak zorunda değil. Burada çok istediğin bir şeyle ilgili birilerinin seninle aynı paralelde buluşması. Şöyle düşün, evet ya, çalışa, çalışma, çalışabileceğimiz kişi, şöyle inceledim bütün C V'leri, bence terazi burcu. Anlatabildim mi? Seninle aynı ortak paydada buluşabilen birileri olacak sanki. Ve büyük arkana bakın, asılan adam empatidir, anlamaktır, görmektir, perspektifinde ve o perspektif, başka bir perspektiften bakmak ve sonunda aradığı cevabı bulmaktır. Dolayısıyla biri seninle tırnak içerisinde bir empati kuracak. Anladın mı? Ve bu e, anlatabildim mi daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ve bu empati seni mutlu edecek, adalet enerjilerinin çalışmasını sağlayacak gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Ya işte sevdiğin biri seni kırdığını anlar, özür dileyebilir. Ya işte o çok istediğin şeyle ilgili karşı tarafta evet seninle işbirliği yapmak istiyoruz noktasına gelebilir. Birbirini anlayamadığın bir iş arkadaşın vardır, patronun vardır belki de. Aslında ikiniz de kötü niyetli insanlar değilsinizdir ama bir şekilde burada senin örnek veriyorum ne kadar zorda olduğunu anlayıp belki lehine kararlar verilebilir. Bu tarz sanki bir gelişme olacak. Adaletin seni mutlu edecek şekilde dengelerin kurulduğu, sağlandığı sanki bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Orta yolda buluşabilmek, eşitlik, denklik, böyle bir şey olacak sanki. Üçüncü sıraya bakalım arkadaşlar. Arada bir es veriyorum aralarda. Nefes alma molası. Ay, kale diyor. Evet, çok güzel. Bu şey arkadaşlar, nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir şeyden sanki iyileşmeye çalışıyorsun sen. Bir şeyin yaratmış olduğu hasarı ortadan kaldırmaya çalışıyorsun. Tekrar yükselebilmek, ayağa kalkabilmek, anka kuşu gibi küllerinden doğmak. Ee, böyle bir bekleyen bir süreç var. Bir şey seni incitmiş, kırmış, üzmüş gibi gözüküyor.
Hatta bu kiminiz için fiziksel rahatsızlık bile olabilir. Hani işte soğuk algınlığınız olmuştur, yatağa düşmüşsünüzdür geçen hafta. Mesela sadece bir örnek. Hani bununla ilgili nedir? İyileşmeyi beklemek. Çünkü bakın burada bir kılıç üçlüsü var. Bir hayal kırıklığı ya da kalp kırıklığı, acı veren bir şey var arkadaşlar. Fakat bakın kale ile mahkeme kartının ortasında bu. Dolayısıyla burada sizde dediğim gibi bir iyileşme var. Sağlam bir şekilde durma var. Ee, caymama, vazgeçmeme, dirayet, ayağa kalkma, güçlenme. Böyle bir enerjiye doğru ilerleyeceksiniz sanki önümüzdeki günlerde sevgili terazi burçları. Bir süreden beri bekliyor olabilirsiniz. Bir süreden beri e, bir şeylerin iyi gitmesini, yolunda gitmesini, iyileşmeyi bekliyor olabilirsiniz. Ama sanki bu bekleyiş son buluyor ve tırnak içerisinde o ölüler ayağa kalkıyor gibi arkadaşlar. Ve nasıl? Bir kule gibi bakın, bir kale gibi, bir kule gibi, ne derseniz buna. Öyle bir enerjiyle. Sen iyileşiyorsun. Ya da işte o sıkıntılı, canını acıtan şey iyileşiyor, durum iyileşiyor. Bekleme son buluyor sanki. Bu tarz bir enerji. Sonucu alıyorsun arkadaşlar. O sonucu güzel bir şekilde alıyorsun. Böyle bir durum. Ama zorlayıcı enerjiler. Bakın kılıç üçlüsü var. Üçüncü, pardon, sondan bir önceki sıraya sapan diyebiliriz. Bunu öyle şekilde çevirebiliriz. Biraz gerginlikleri ya da ani olayları bize anlatır. Bir bakalım ama. Bu arada çok öne çıkan bir sayımız yok. Üç sayımız önemli olabilir arkadaşlar şimdiye kadar. Onun dışında bunun altında zaten yoktu bir şeyimiz. on sayısı önemli onun dışında. üç ve on sayıları önemli şimdiye kadar arkadaşlar. Evet. Çok ön plana çıkan sayılarımız. Bakalım. Terazi burcu için. Evet, değnek dokuzusu. Sanki bir şeyler karşısında bir takım işte hani vardır ya stüdyoda gergin dakikalar vesaire. Öyle bir şey var sanki arkadaşlar ve sen bir gerginliğe karşı bir kendini korumaya çalışıyorsun sanki. Ortaklıklarla ilgili bir durum olabilir, işbirlikleriyle ilgili bir durum olabilir. Üç sayısı özellikle önemli. Kiminiz için bir anne figürüyle ilgili olabilir, kiminiz için anneniz varsa, yani sizin çocuğunuz yoksa siz birinin çocuğuysanız annenizle ilgili bir durum olabilir. Ya da yüksek bir dişil enerjiye karşı olabilir arkadaşlar. Burada birazcık bir anlaşmazlık, bir uyuşmazlık var gibi gözüküyor. Bir hak, bir bolluk, bereketin peşinde yaşanan gerginlikler de olabilir bunlar. Örnek veriyorum bir miras, anneden kalan vesaire ya da işte ailenin bıraktığı bir durumla ilgili ne bileyim işte tapuya gidersiniz, aa sizin hakkınız yok derler. Aa siz mirastan pay alamamışsınız derler. Aa oraya devlet işte ev yapacakmış derler. <laughs> Yani Örneklerin uçukluğuna takılmayın arkadaşlar. Senaryo kafanızda otursun diye söylüyorum. Böyle bir gerginlik var. Biraz böyle bir tansiyonun o yukarı çıkması var gibi gözüküyor. Birileriyle uyuşamama, işbirliği içerisinde tam olarak olamama. Ee, dediğim gibi bir bolluk, bereket ya da bir hakkın mücadelesi özellikle. Buna bir kart seçelim. Büyük Arkana Ay ve bu durum birazcık açıkçası gelgitti bir enerjide olabilir arkadaşlar. Bu durum birazcık böyle bir sallantıda olacak gibi gözüküyor. Yani tam bugün işte halledecek gibisiniz, ertesi gün başka bir sorun çıkıyor. Tam tamam diyorlar, evet diyorlar, ertesi gün başka bir kıllık çıkarıyorlar. Bu neyle ilgili ise böyle bir enerji sanki. Ya tam işte çocuğumla barıştım diyorsunuz, hop tekrar bir şeyde uzlaşamıyorsunuz gibi bir enerji. İki tane büyük arkanamız var. Bakın Ay'la İmparatoriçe. Yok, çok yüksek bir dişil enerji alıyorum. Öncelikle onu da söyleyebilirim. Burada biraz evet bir gerginlik var. Bir kart daha seçelim buna. Değnek Kraliçesi. Çok ateşli ve hararetli tartışmalar içerisinde kendini bulacaksın ve yine dişil enerji geldi arkadaşlar. Belki de bu karşındaki kişi ateş grubundan biri olabilir ama olmak zorunda değil. Ve sen belki de bunun içerisinde olmak istiyor musun, istemiyor musunla ilgili belki de bu ilişkileri gözden geçirme yoluna gidebilirsin açıkçası. Belki şöyle diyeceksin, ben uzlaşmak istiyorum ama karşı taraf bir şey yapmayınca ben ne yapabilirim? Hani hep ben fedakarlık yapacağım dediğim bir durum da olabilir bu. Çünkü birileri seni gerecek, germek isteyecek gibi ya da böyle bam teline basmak isteyecek sanki. Kendini bir şeyden soğuma ihtiyacı hissedeceksin. Dediğim gibi işbirlikleri, ortaklıklar, e, bu tarz konularla ilgili biraz gergin dakikalar yaşanabilir arkadaşlar. Son olarak şu aya bir kart seçeceğim. Sonra son sıraya geçeriz. Tılsım yaveri. Sen burada disiplinli hareket edeceksin. Fikirlerinden vazgeçmeyeceksin sanki. Karşı taraf ne kadar seni o şeyin içine çekmeye çalışırsa çalışsın. Çocuğunla mı? Bir şey yapmasını, yani şöyle düşün. Çocuğun senden bir şey istedi ama sen diyorsun ki hayır kesinlikle olmaz arkadaş. Bu senin için iyi değil. Mesela aynı bunun gibi bir şey. Yani net tavır koyan bir anne gibi düşün kendini. Biraz böyle bir enerji olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Son sıraya bakalım. Deklarasyon diyor.
Burada şey var. Bir konuya dair sevgili teraziler, sessiz, kapalı, ketum, konuşmayan, derdini anlatmayan, eee, ya da buna cesaret etmeyen, öne atılmayan, kendi içinde yaşayan, örnek veriyorum patronla bir konuşma yapacaksınız. O sahneyi yüz kere kafanda canlandırıyorsun ama gidip de konuşmuyorsun gibi bir enerji. Ve sen bununla ilgili on üç ve bir ölüm ve yeni başlangıç, bakın arkadaşlar. Sen bir şeyleri ifade ediyorsun. Böyle bir değişime uğruyorsun sanki. Böyle bir değişimden geçeceksin. Kendini daha özgür ifade edebilmek, daha açık sözlü olmak, lafını sakınmamak ve korkmamak gibi yoğun bir özgüvenle birilerine karşı bir şeyler ifade edeceksin. Bir kart seçelim buna. Tılsım onusu ve bu seni başarıya götürecek. Bu seni paraya götürecek. Bu seni hak ettiğin şeye götürecek. Stabil enerjiye götürecek. Elde etmeye götürecek. Neyle ilgiliyse bu deklarasyon. Böyle bir enerji var. Belki de kiminizin bir mahkemesi olabilir. Hakim karşısına çıkacaksınız belki de. Buradan istediğinizi elde edeceksiniz ama bu yaptığınız deklarasyon, lafın, yani fikrinizi, savunmanızı, hakkınızı ortaya koymak, savunmak, gerçekleri söylemek, konuşmak, sizin protesto etmek belki o şeyle ilgili aradığınız şeyi elde etmenizi ve hakkınızı elde etmenizi sağlayacak gibi gözüküyor. Ee, suskunluk, kapalı enerjiler, korkmalar bitiyor gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.